iki bin on yılında başlayan ve bu yıl on ikincisi yapılan Trap Skeet Mesir Kupası atışları Manisa'nın Şehzadeler ilçesi ve Salihli ilçelerinde bulunan atış poligonlarında nefes kesen mücadelelere sahne oluyor. Şehzadeler Vali Parkı atış poligonunda gerçekleştirilen müsabakaları Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Gürsel Çolakoğlu ve Manisa Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi, Manisa Avcılık ve Atıcılık İhtisas Spor Kulüp Başkanı Mehmet Palabıyık da takip etti. Manisa Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu, Manisa'nın en eski kulüplerinden olan bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kurulan Manisa Avcılık ve Atıcılık İhtisas Spor Kulübü destekleriyle düzenlenen Mesir Kupası atışları Şehzadeler ilçesi ve Salihli ilçesinde çeşitli mücadelelere sahne oldu. İzmir, Bursa, Eskişehir, Konya ve Manisa olmak üzere birçok ilden atıcılık sporcusu Manisa'da düzenlenen Mesir Kupası yarışlarına katıldı. Şehzadeler ilçesi Vali Parkı mevkiindeki atış poligonunda skeet atışları yapılırken Salihli ilçesinde de trap atışları gerçekleştiriliyor. Üç gün süren yarışlarda yaklaşık iki yüz sporcu nefes kesen mücadeleler veriyor. Mesir Kupası Şehzadeler ayağında sporcuların yanında olan Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Gürsel Çolakoğlu, Mesir Kupası yarışlarını anlattı, atıcılık sporuyla ilgili detayları paylaştı.
Mesir Kupası her sene yapılan bir kupamız ve e, federasyonumuz tarafından e, desteklenen bir yarışma. Tabii esas burada Manisalı arkadaşlarımızın e, büyük emeği var. Onlara teşekkür ediyorum. Başta Mehmet Bey'e, Palabıyık'a gerçekten iyi bir organizasyon yapmışlar. Uzun yıllardan beri takip edilen ve e, gerçekten zevkle katılan bir yarışmadır. Bir de Manisa hepimizin sevdiği bir yer. Mesela şu görmüş olduğunuz poligon bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Akdeniz Oyunları'na ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir poligon yokken zamanında burada bu poligon yapıldı ve burada biz şampiyonlar yetiştirdik. O yüzden bizim için çok son derece önemli bir poligondur. Şu anda burada ve Salihli'de iki poligonda yarışmalar devam ediyor. Katılım da gayet iyi. Bu dijital bağımlılıktan çocuklarımızı kurtarmamız gerekiyor. İlla atıcılık değil. Aileler mümkünse diğer spor dallarına yönlendirebilirler. Biz havalı silahlarda on yaşında başlatıyoruz çocuklarımızı. Yıldız B kategorisinde yarışıyorlar. Ee, ve asla e, şöyle bir şey akıllara gelmesin, silah işte şu bu. Hayır, emniyet tedbirleri tamamen alınır. Her sporcunun arkasında hakemler bulunur, antrenörler bulunur ve silah e, Sehpaya konduğunda silahın ucu hedefe döner. Açıldığında da içinde emniyet bayrağı vardır. O çıkartılır, ondan sonra asla başka yöne çeviremezsiniz. Çocuklara öncelikle emniyet öğretilir. Ama en büyük katkısı da özellikle odaklanma problemi olan çocuklarımız varsa bu spora yönlendirmesini ben özellikle e, tavsiye ediyorum. Çünkü çok e, büyük çözümler, çok büyük faydalar gördük biz. De anne babalar, e, mesela Manisa'da havalı silah poligonumuz var. Öncelikle oradan başlatabilirler küçük çocukları. Ama genç çocuklar biraz daha işte on beş on altı yaşında bu plak atışlarına gelebilirler. Çoğu aile şunu düşünüyor. Ya çocuk spora yollarsam derslerden geri kalabilir. Bakın ben e, çok ilginç. Bu sporu yaparken judo da yapıyordum. Ve e, üç defa üniversiteyi kazandım. Ve şu anda profesör olarak çalışıyorum. Problem şu, planlama. İyi plan yaparsanız hem çocuklar dijital bağımlılıktan kurtarırsınız, hem eğitimleri aksamadan devam eder, hem de iyi bir sporcu olurlar.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi ve Manisa Avcılık ve Atıcılık İhtisas Spor Kulüp Başkanı Mehmet Palabıyık da Mesir Kupası'nın tarihinden bahsetti ve atıcılık sporunda Manisa'nın yerini anlattı.
Manisa Mesir Kupası'nı biz iki bin on yılından beri devam ediyoruz. dört yüz seksen iki yıl oluyor herhalde mesir atılması. Onunla birlikte bir uluslararası müsabakaya taşır mıyız? Kalıcı bir müsabaka olsun diye yola çıkmıştık. Sağ olsun Atıcılık Federasyonumuz, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve Büyükşehir Belediye'miz bu konuda bize hep destek oldu. Birçok illerden özellikle başta İzmir, Bursa, Eskişehir, Konya ve Manisa olmak üzere birçok yarışmacı geldi. Aynı şimdi Mesir Kupası'nı çeşitlendirdik biz. Burada skit atıyorduk. Şu anda Salihli'de de trap atılıyor. Trap yani toplam aşağı yukarı iki yüzün üstünde sporcu, hakemi Manisa'da bu üç gündür ağırlıyoruz. Türkiye'de ilk poligon yapılan illerden bir tanesi Manisa'dır. Atıcılık denince herkesin aklına Manisa gelir. Yani bu Türkiye'de herhangi bir ilde olan bir kişi atıcılık dendi mi Manisa'yı sayar. Ee, biz de bunun devamının olsun diye bu bir çalışmanın içerisindeyiz. Ben, ben bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Halit Değirmencioğlu atış poligonunda e, havalı ateşli silahla başladım bu işe. Yani bu bir merak işi. E, dediği gibi başkanımın gençlerin bu konuya yönelmesi lazım. Üniversitede bu konuyla devam edebilir. E, ama iyi de gençlerimiz geliyor diye düşünüyorum. E mesela belediyemizden bir milli sporcumuz var, belediye spordan Gülşen denen e, Türkiye rekoru kendisinde. Çocuk meraklıysa, kabiliyeti varsa bence çocuklarını desteklesinler. Ama illa atıcılık olması şart değil. Her spor dalında e, biz başarıya açız.
Yarışlara baba oğul birlikte katılan sporcular baba Fatih Baran ve oğlu Ahmet Baran da atıcılık sporuna nasıl başladıklarını ve elde ettikleri başarıları anlattı.
Yaklaşık beş altı yıldır atıcılık e, sporuyla uğraşıyoruz. Genelde poligondan yolu geçen bütün sporcuların geçmişinin yüzde sekseni aşağı yukarı avcılıktan gelmektedir. Ben de hem avcılıkla ve av turizmiyle uğraştığım için atıcılığa bir yatkınlığım vardı, merakımız vardı. E, poligonda atışa başlayıp baktık e, yıllar geçmesine rağmen, çok geç de olmasına rağmen başlayayım dedim. Ahmet'in o zaman küçükken ben atış yaparken e, orada dikkatimizi çekti antrenörlerle de beraber. E, Söğüt dalıyla plaklara nişan aldığını gördük küçükken. Dedik olur mu acaba? Denedik ki zaten e, varmış ona yatkınlığı, bir yeteneği varmış. Ahmet başladı. Başladıktan çok kısa bir süre sonra TOHUM'a, Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne girdi. E, gene kısa süreçlerde e, yükselerek milli takım seviyesine, şimdi olimpik av sporcusu olarak devam ediyor. Baba oğul e, atışa devam ediyoruz. Ben en çok zorlandım atarken değil de Ahmet'i izlerken oluyor. <laughs>
Bu spor tamamen mental bir spor bana kalırsa. Yani hissettiklerim tabii ki de yarışmalarda heyecanlar, şeyler çok tutku verici bir spor. Gayet yani eee, eğleniyorsun. Yani genel olarak hissettiklerim bunlar. Sonra başarılardan sonra gurur, yani gururlanma hisleri. Genelde herkes böyle heyecanlı. Benim kadar seviniyor herkes, yakınlarım. Çok güzel oluyor yani. Ya okulda şöyle dikkat olarak çok etkiliyor ve mental bir spor olduğu için dediğim gibi hayatın her anında etkiliyor. Yani psikolojimi yönlendirebiliyorum daha iyi bir şekilde. Yani dikkat olarak gerçekten çok katkısı var, refleks olarak var. Yani bu tarz şeylerde e, yararlı. Öncelikle gelip bakmaları lazım. E, zaten hani herkesin beğenebileceği bir spor, zevkli yani stres attırır. Yani gayet iyi bir spor, tavsiye ediyorum herkese.
Poligonlarda başarılarıyla boy gösteren kadın sporcular da Manisa'da mücadele etti. Başaramazsın diyenlere kadınların yapamayacakları hiçbir şey olmadığını kanıtlayan kadın sporcuların mesajları ise şöyle.
Küçük yaşlarda bunu bana söyleyen çok oluyordu. Ancak babam sayesinde, babamın teşviğiyle başladım bu spora. Babam da uzun yıllardan beri bu sporla ilgilenen atıcılardan biri. Ee, çok heveslenmiştim. Bana çok farklı, çok değişik geliyordu. Yani babamın da desteğiyle bu spora başladım. yedi sekiz yaşındayken silah kullanmayı öğrendim ve şu an hala daha devam ediyorum. Ben de çok mobbing yaşadım bu durumla ilgili. Tamamen her şey kulaklarını kapatsınlar. Yani tamamen kendi hedefimize, yolumuza odaklanırsak bunu aşabiliriz diye düşünüyorum. Zaten bir süre sonra bunu bize söyleyen insanlar bizzat deneyimledim. Ee, nasıl yaptığımı, nasıl başarılı olduğumu gelip sormaya başladılar. O yüzden dediğim gibi kulaklarımızı tıkayıp yola devam ediyoruz. Önce çok zor olacağını, başarılı olamayacağımı, başarılı olsam bile e, önüme sürekli engeller çıkıp devam edemeyeceğimi söylediler. Şu anda da e, ben Çok, birçok zamanda bunu yüzde yüz dile getiremeseler bile hem bakışlarından hem sözlerinden e, hissediyorum. Yani ben başardım diyorum aslında. Bunu onların yüzüne söylemiyorum ama e, başarılarımla bunları gösteriyorum. İnşallah daha da iyi olacak her şey. Ben iki bin on dört yılında e, ya, ulusal yarışmalara katılmaya başladım. O süre zarfında en iyi derecem Türkiye ikinciliği oldu. Ancak sonrasında üniversiteye başladığım için bir süre ara vermek zorunda kaldım. O yüzden milli takıma giremedim. Ama şu an tekrar üniversitede e, derslerimi yoluna koyduğum için tekrar milli takım çalışmalarına başladım. İnşallah bu yolda devam edeceğim.
Küçüklüğümden beri zaten tüfeklerle oynarım. Çünkü babam avcılık yapıyor hobi olarak. O yüzden tüfek sökme, takma küçüklükten beri vardı. Küçüklükte de beni poligona götürürdü. Hep orada kozalak falan toplardım ama büyüyünce atıcı olacağımı ben de bilmiyordum. Daha sonra kendi isteğimle başlamak istedim. iki bin on altıda Gençler Türkiye Şampiyonası, Gençler Kulüpler Arası Şampiyonası'nda birincilik aldım elli dört puanla. Ee, Türkiye Şampiyonası final ikinci, üçüncülüğü aldım iki bin on yedi yılında. Ee, şimdi beş yıl bir ara verdim. Tekrar geri başladım.
Ben Manisa atıcısıyım. Ee, on üç yaşımdan beri bu sporu yapıyorum. Ben de babam avcıydı. Abim atıcılığa başladı. Sonra ben de başladım. Benim ilk başladığımda tüfeğim boyumdan uzundu. O yüzden hep sen atamazsın falan dediler de atı-, atıyordum yani. <laughs> Milli takıma eğer alınırla, alınırsak ben de öyle. Ee, büyük imkanlar var. Yani olumlu anlamda evet, odak konusunda gerçekten çok olumlu, olumlu şeyler kattı ama olumsuz olarak hiçbir şey yok. Yani hafta sonları sonuçta antrenmana geliyoruz ve dersten de kaybımız olmuyor. Bence bir sıkıntı yok. <laughs> Kış sezonunda mesela hafta sonları geliyoruz. Yazında zaten günler uzun olduğu için okuldan çıkınca rahatça gelip burada atabiliyoruz. Sıkıntı olmuyor. Yani gerçekten başarılmayacak hiçbir şey yok. Her şey oluyor.
Üç gün süren yarışlar hem Şehzadeler hem de Salihli'de yapılacak olan ödül törenleriyle sona erecek. Nefes kesen müsabakalar sonucunda dereceye giren sporculara ödül ve madalyaları takdim edilecek.